Efendim merhabalar. ABB TV ekranlarından saygıyla selamlıyorum sizleri. İnsana Dair programında bugün yine dini alanda önemli iki kavramı, son dönemlerin tartışmalı iki kavramını yan yana getireceğiz. Din ve şeriatı konuşacağız. Konuğum ise Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son dönemlerde yine dolaşıma girdi hocam, biliyorsunuz din ve şeriat kavramları tartışması. Bir grup ilahiyatçı hocamız bu konuyla ilgili bir bildiri yayınladı. Sanıyorum ikinci bir bildiri de mi geldi? Ben onu görmedim ama
Diyanet'ten bir açıklama.
Diyanet'ten mi bir açıklama geldi?
Evet. Din İşleri Yüksek Kurulu bir açıklama yaptı.
Evet. Şimdi aslında tabii yabancı olduğumuz bir konu değil. Yıllardır bu kavramlar tartışıla gelmiştir bugüne kadar ama Maturidi'ye baktığımızda, Ebu Hanife'ye baktığımızda da bu kavramların farklı bağlamlarda ele alındığını görüyoruz. Geçen programımızda, bir önceki sizinle yaptığımız programımızda siz din kavramını çok boyutlu olarak ele aldınız. Hatta sekülerleşmeyle ilinti kurarak din kavramını açtınız. Şimdi geçen haftaki programınızdan da ortaya çıkan bir durum var. Yani din fıkıh boyutuyla ya da şeriat boyutuyla ele alındığında din sanki kendi mahiyetini kaybeder gibi duruyor. Dolayısıyla öncelikle din ve şeriat kavramlarını bir kez daha kısa kısa bu programda da açarsak ve özellikle de bizim kendi geleneğimizden, Maturidilik üzerinden şu kavramları ele alırsak nasıl bir farklılık mı çıkıyor? Yoksa her iki kavramı aynı anlamda kardeş olarak kullanıldığını mı görüyoruz? Buyurun hocam.
Estağfurullah. Din kelimesi bir defa bir bağlantı ifade ediyor. Yani insanın kendi dünyasının kontrol ettiği, gözlemlediği, algıladığı dünyanın ötesinde bir varlıkla irtibat fikridir. Bu fikir her şeyden önce varoluşsaldır. Yani kişinin kendi varoluşunu anlamlandırmasıyla alakalı bir şeydir. Yani bu en temeldir. Daha yasaya, norma gelmeden, daha o çok sonra.
Bir anlam arayışı aslında.
Tabii yani dinin bu anlam arayışı ve kendi varlığını anlamlandırma çabası.
Evet, son tahlilde.
Özellikle Yani yaşarken ben şurada karşıdan karşıya geçerken trafik bana sağına soluna bak demeden de ben hayatta kalma güdüsüyle, yani bir araba gelir bana çarpar korkusuyla ben sağıma soluma normalde bakmam gerekir. Kırmızı ışıkta geçmemem gerekir çünkü hayatta kalma güdüsü var bende. Dolayısıyla yasa normalin yazılı hale getirilmesidir. Yani yasa dediğiniz şey hayata sonradan girer. Bazen boşlukları görürsünüz hayatta, bir yasayla doldurursunuz. Yani yasa sonradan gelir. Daha öncesi varoluştur, varlıktır esas olan.
Anlam sonrası yasa devreye giriyor.
O anlamlı, kendinizi anlamlı gördüğünüzde o anlamı devam ettirmek, var olmaya devam etmek, işte hayatı en iyi formda yaşamak diyoruz biz ona. Yani yaşam buna Spinoza'nın meşhur konatus yani. Var olan her varlık hayatı en iyi formda yaşamaya gayret eder. Önce bunun için bir anlam ararsınız. Özellikle yani din yaşayan insanların yaşamı kadar özellikle bizim son 400 yılda dinle ilgili tartışmalarda öne çıkan taraf, insanın ölümden sonrasına bir referans noktası lazım. Çünkü hepimiz görüyoruz, hepimiz ölüyoruz. Aciziz. Kendi başımıza kaldığımızda birbirimizi yiyoruz. Ya bütün bunları dikkate aldığında ölmeyen bir dayanak noktasına ihtiyaç duyuyor insan. Dolayısıyla din dediğiniz şeyin temel varlık referansı altında yatan, bize vermek istediği aslında çok daha ciddi bir şeydir. Ya şöyle diyelim. Mesela Maturidi'den bir örnek. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim diyor ki geceden gündüzü, gündüzden geceyi çıkaran Allah'tır. Şimdi diyorsunuz ki ne diyor bu ayet-i kerime? Görüyoruz işte zifiri karanlık böyle. Tam karanlığın yoğunlaştığı bir anda diyorsunuz ki ışık geliyor. Işığın tam böyle bitme vakti işte asır, vel asırdaki, ondan sonra karanlık birbirinin içinden çıkıyor. Bunu anlatıyor diyor. Maturidi diyor ki onu anlatıyor gibi görünüyor. Anlatmak istediği şu, varlıktan yokluk, yokluktan varlık çıkıyor. Öldüğüm dediğin anda var olmaya başlıyorsun. Tıpkı karanlığın bitmesiyle güneşin, ışığın gelmesi ya da tersi gibi. Diyorsunuz burada çok daha ayrı bir şey var.
Çok daha derin.
Çok, çok daha derin. Din dediğimiz şeyin önce bu varlık ve varoluş anlamlandırması olduğunu tespit edeceğiz.
Evet.
Bunu ettik. İnsan tamam.
Güzel. Din hayatı anlamlandıran bir olgu.
Bu doğru bir olgudur. İnsanı değerli kılan, Onu saygın, izzetli kılan.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu kabul ettikten, bunu insanlara bildirdikten, deklare ettikten sonra bunu koruyacak bir erk olarak o sefer Allah kendisini diyor ki bu izzetli, bu haysiyetli, bu saygın varlığı rencide edecek, incitecek bir sürü faktör var bu dünyada.
Hı hı.
Bunları blok etmemiz lazım. Doğru.
Bir yasa altına almamız lazım.
Aynen şunun gibi devlet bir, niye var devlet? Devlet fikir olarak önce vardır. Haymatloslar vardır. Yani devletsizler, vatansızlar. Bu insanların ne kimliği vardır, ne sınırı vardır, ne sahibi vardır. Yok. Devletsiz, vatansız insanlar var. Emniyete gidin, haymatloslar grubu var. Peki devlet ne yapar? Devlet her şeyden önce bir devletinizin
Kendini koruma altına alır.
olması bir defa varoluşunuzu, varlığınızı bir anlamlı hale getirir. Ondan sonra devlet der ki madem ki aramızda böyle bir ilişki var, ben seni koruyayım der. Dışarıdan gelecek saldırıya karşı koruyacağım, içeriden birisi canını okursa koruyacağım. Diyorsunuz ki evet beni koru. Ama korumam için diyor yasa yapmam lazım. Yap diyorum yasayı. Yani devletse bu yetkiyi ben veriyorum irademle. Yap yasayı. Şimdi din dediğimiz şey birinci olarak din var. Anlam veriyor. Bu anlamın kökeninde ahlak var. Bu anlamın kökeninde akıl var, rasyonellik var. Onun için Ebu Hanife ve İmam Maturidi aynı çizgiyi takip ederek bu gelenek diyorlar ki din dediğiniz şey aklın buyurduğu ne varsa odur.
Akliyat diyor buraya da.
Evet, aklın buyurduğu.
Hı hı.
Akıl ne diyor? Ya madem ki dünyadayım, varlığımı en iyi formda yaşamak zorundayım. Din ne diyor?
Hı hı.
Madem ki bu dünyadasın, senin varlığını en iyi formda yaşaman gerekir. Aynı şey. Ahlak ne diyor? Aynısını söylüyor. Eşitlendi. Ama bir şey daha söyledim ikinci aşama. Dedim ki ya benim bu anlamlı yaşam için bazı düzenlemeler, çünkü toplu halde yaşıyoruz, gerekiyor. Tamam diyor devlet. Yasa yaparım. Dinde diyor ki o zaman diyor ben de şeriat yaparım. Yapsın mı? Düzenleme yapacak. Tamam, şeriat yapacak. Şeriat dediğiniz Maturidi ve Hanefi gelenek. Dini ve şeriatı birbirinden ayırdı. Din birincildir, evveldir, öncedir. Dinin koyduğu sınırların korunması için şeriat da bir amaçtır.
Hı hı.
Düzeltiyorum, araçtır. Düzenlemeler yapacak. Dinde değişme olmaz.
Bütün peygamberler, aklı selim sahibi bütün insanlar aynı şeyi söylerler. Çalmayacaksın, başkasının malına, mülkiyetine dokunmayacaksın, mülkiyet hakkı olacak. Canı, can güvenliği olacak. Nesli, başkasının ırzına bakamazsın, yapamazsın. Bütün bunları akıl da söylüyor, din de söylüyor, ahlak da söylüyor. Dolayısıyla buna Kur'an-ı Kerim şöyle der. Zikri biz indirdik, onu koruyacak olan biziz. Zikir dediği bütün peygamberlerin mesajının odak noktası, ortak özelliğidir. İşte o zikir, o ortak nokta ahlakta da ortaktır, akılda da ortaktır. Onun için Maturidilerin dini ve aklı aynı düzlemde ele almaları önemli. Peki şeriat? Şeriat ayrı diyor. Çünkü burada değişme olmaz, dinde değişme olmaz, nesh olmaz. Sonradan gelen bir yeni düzenlemeyle dini bir ilkeyi ben kaldırdım, ahlaki bir ilkeyi kaldırdım, akli bir ilkeyi kaldırdım. Böyle bir şey yok.
Hırsızlığı kaldırdım denilemez.
Olma.
Evet.
Ama olmaz.
Ya da
Hırsızlık diye bir şey yok arkadaşlar. Hep yanlış anlamışız. Hiçbir din demez, hiçbir ahlak demez, hiçbir akıl demez. Ama ne der? Hırsızlığa verilen cezayı birisi der ki ben adamın elini keseceğim.
ceza.
Birisi der ki hayır ben kolunu keseceğim. Birisi der ki hayır ben öldüreceğim. Birisi der ki kardeşim alıp bunu biz rehabilite edelim.
Islah edelim.
Islah edelim. Dolayısıyla bu değişkenlik gösteren kısım peygamberler arasında bile farklılık gösterir.
Değişik gösteriyor.
İşte buna şeriat diyor.
Hı hı.
Maturidi şeriatı iki kısımda ele alıyor. Bir, hukuki düzenlemeler kısmı, değişkenlik gösteren. İki, ibadetler kısmı, o da değişkenlik gösteriyor. Örnek, namaz, kurban. Bütün peygamberlerde var mı? Var.
Var.
Peki daha önceki kurban ile, daha önceki namaz ile, oruç ile Hazreti Peygamber'in uygulaması aynı mı? Değil.
Değil.
Dolayısıyla Maturidi'de değişiklik hem hukuki anlamda şeriatta değişiklikler var.
Evet.
Hukuki dediğimiz şu, yani
Muamelatla ilgili.
muamelat dediğiniz arkadaşlar şöyle anlamamız lazım.
Hı hı.
Toplu halde yaşadığınız zaman yasa ve kanun gerekiyor.
Hı hı.
Gerekiyor. Bu yasa ve kanunun ahlaka göre düzenlenmesi gerekiyor. Bakın benim kesin kanaatim burada aldığım, yani ahlaksız bir hukuk olmaz.
Akılsız bir hukuk olmaz.
Akılsız bir hukuk olmaz, merhametsiz bir hukuk olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla hukuk bir elbisedir.
Hı hı.
O elbisenin hangi kriterlere göre biçileceği, telasının nasıl olacağı, içerisine nasıl bir astar koyacağımız, bütün bunlar bizim önceden belirlememize göredir. Yani ben bir ceket yaptırıyorum. Ya benim terzim Allah razı olsun, adam der ki yani içerisine ben bunun ipek koyuyorum hocam. Hiçbir hazır takımda bulamazsınız diyor. Bakın adamın etik kabulü budur. Ama elbiseyi yapmadan önce etik kabul gelir. Dolayısıyla hukukunuz ahlakınıza göre şekil alacak.
Farklılık olan kısmı gördüğünüz gibi biraz ne yaptık biz? Daha öncesine göre değişkenlik, ahlaka göre değişkenlik, dine göre değişkenlik. Bakın hukuk dine göre, hukuk ahlaka göre, hukuk akla göre şekil alıyor ve değişiyor. İbadetler de değişiyor. Onun için kural şu söylenir, din konusunda tek yetki Allah'a aittir.
Hı hı.
Zümer suresi 11. ayette geçer. Dini Allah'a has kılınız.
Has kılmak, evet. Evet.
Dini Allah'a has, muhlisine lehüddin. Yani din konusunda tek yetki sahibi Allah'tır.
Şu ayet bile aslında hocam şeriat ve dinin farklılığını ortaya koyuyor.
Şeriat konusunda
Çok net bir biçimde.
yani şöyle sorun bana sorarsanız sorun şurada çıkıyor Ayşe Hanım. Bizim ya Türkiye'deki vulgar haliyle, vulgarize edilmiş haliyle şeriat denildiğinde yani açık konuşmak gerekirse kahrolsun şeriat diyen bir kişiye sorsanız neyi kastediyorsunuz? Kahrolsun şeriat dediğinizde neyi kastediyorsunuz? Şunu size demez. Ben ayrım yapıyorum. Din ayrı, şeriat ayrıdır. Ben onu ayırdıktan sonra bunu ya böyle bir şey onu yani
Yok demez onu. Evet. El kesmeyi reddediyorum der. Mesela örnek.
onu der ama bence kahrolsun şeriat diyen kişinin dinle ilgili zihninde negatif bir bunu bir defa bunu aşmamız lazım.
Olumsuz bir evet. Evet. Evet.
Bakın Türkiye'de ister kendisini din ve şeriat aynı şeydir, din dediğinizde şeriattır kardeşim, bu ikisi arasında fark yoktur.
Hı.
Bu Hanefi ve Maturidi geleneği kabulüne terstir. Çünkü ikisini bu gelenek ayırır. Ayırmasının sebebini de anlattık. Din dediğiniz şey etiktir, rasyoneldir, ahlaktır ve hukuk, şeriat buna göre yapılanmalıdır. Ayıracaksınız ki bir şey yapıyorsanız ahlakiliğini de dikkate alın diyoruz.
Hı hı.
Ama diyor ki hayır, ikisi ayrıdır, aynıdır. Bunu söylerken de aslında o ayrımın getireceği ikinci kısma diyor ki ben ayırırsam öbürü diyecek ki kahrolsun şeriat. Dolayısıyla şeriatıma küfredecek. O doğru değil.
Hı. O da başka bir savunma içerisinde.
O bir savunma refleksiyle bunu yapıyor.
Evet. Ama bu biraz değil, ciddi anlamda cehaletten kaynaklanıyor.
Ya da bir bakın
Yani iki tarafın da oradaki hassasiyetleri. Çünkü gelenek bunu Maturidi çok net, Ebu Hanife çok net ayırmış ve hatta genel anlamda eğer şeriat din dediğimiz vakit o zaman yapıp etmelerimizin hepsi din olması gerekir ki diyor.
tabii ayırıyor.
Bu büyük bir sıkıntıyı da beraberinde getirir.
Yani şöyle diyelim ayet-i kerime liküllin cealna minküm şir'aten ve minhaca. Sizin her biriniz için ayrı şeriat vaz ettik.
Evet, bu da var, bu da var.
Şimdi Allah şeriat koyabilir mi?
Evet.
Koyuyor. Bu ibadet de olabilir. Bakın ibadetler de farklılık Maturidi'ye göre ibadetler şeriatın içerisindedir. Herkese ayrı diyor. İbadetler konusunda millet tartışmıyor. Orada tamam onu kabul ettik diyor, sorun yok. Peki hukuki uygulamalar konusunda ne gibi?
Buna işte had cezaları dediğimiz, zinaya uygulanan, işte yani Kur'an'da olmayan bir, ya bununla şimdi ya bunu şeriat, şimdi Türkiye bu konuların büyük bir kısmını aştı Ayşe Hanım.
Rejim. Ama gelenekte var.
Çok şükür.
Açtı.
Türkiye'de kalkıp da bugün akıl sahibi bir insan zina edeni recmedelim demiyor.
Açtı, evet.
Kur'an'da bu yok dediğiniz zaman evet Kur'an'da yok diyor ya. Yani şimdi, ama
Yani marjinal grupların öne atıp aslında bence biraz da manipülasyon diye düşünüyorum. Çünkü birçok konu gündemdeyken, çok ciddi devasa sorunlar gündemdeyken bunları öne çıkartmak ne kadar...
tabii ya bunu konuşmayı bile biz hatırlıyorsunuz, bunu konuşalım dediğinizde ben
Evet, önce reddetmiştiniz.
bunları konuşmanın gereği yok dedim. Ama bu çerçevede konuşmanın gereği var. Ya bir şey anlaşılsın diye istedim.
Ama bilinmeli de, yani kendi geleneğimizin din ve şeriat ayrımının çok net ortaya koyduğu bilinmeli.
Bir şey anlaşılsın istiyorum. İslamiyat dergisi çıkıyordu bir ara biliyorsunuz.
Evet, çok iyi bilirim.
İslamiyat'ın bir şeriat dosyası diye bir sayısı var. Oldukça kalın bir sayı. Oraya ben Wilfrid Cantwell Smith'ten bir çeviri yaptım. Kelamcıların şeriat algısıyla alakalı. Başlangıçta şeriat kelimesi bu ulemanın eserlerinde kaç defa geçiyor? Bakın çok ciddi bir alim alıyorsunuz, bütün eserlerini tarıyorsunuz. Adamın bütün eserlerinde şeriat kelimesi bir defa geçiyor. Öbüründe iki defa geçiyor. Bize doğru yaklaşınca şeriat kelimesinde artış başlıyor.
Artış başlıyor, evet.
Liste oluşturmuş, liste vermiş. Hangi büyük alimde kaç defa geçiyor ama 3 geçiyor, 4 geçiyor ve bizim kullandığımız anlamda da geçmiyor. Öyle bir anlamda değil. Şimdi mesela biz diyoruz ki İslam hukuku. İslam hukuku, Islamic law dediğimiz kelime, İslam hukuku, el hukukul İslami. Bizim kültürümüzde böyle bir ad yok. İslam hukuku diye bir şey yok. Hiçbir alim kullanmamış. Ne demişler? Fıkıh demişler. Fıkıh da senin anlayışına göre, kendi ufkuna göre bir hükmü uyguluyorsun. Üzerinde niye uyguladığına dair gerekçeleri koyuyorsun ya da diyorsun ki bir değişikliğe gidelim, yeni bir içtihada gidelim. Burada maksat şudur, istislah diyorsun, istishab diyorsun. Bir sürü bu bildiğimiz fıkhın, yani bir hükmü koymanın, onu uygulamanın bin bir yolunu, bir metodolojisini, usulünü geliştiriyor. Sen İslam hukuku dediğimizde işte bahsettiğimiz bir iki uygulamaya gelip onu sıkıştıran batıdaki, ya batıda o İslam hukuku adlandırması bile çok bir, bana sorarsanız fıkıh kültürünü, o derin anlama, usul kültürünü gelip sadece birkaç hukuka indirgeme, redüksiyon, her türlü redüksiyonu indirgemeyi dünyada reddedeceksin.
Sıkı, evet, evet. Bu sizin mesele bu. Evet hocam.
Ama fıkhı getirip İslam hukuku diye birkaç uygulamaya indirgeyeceksin. Bu kasıt yahu.
Evet.
Ve bu tuzağa biz düşüyoruz. Ve o tartışmayı yaparken Ayşe Hanım, yani din ve şeriat tartışması yaparken biz şeriat dediğimiz şeyi de birkaç hukuki uygulama gibi alarak o tuzağa düşüyoruz. Bu böyle değil.
Evet, evet. Evet hocam.
Bu böyle değil.
Sizin Ankara İlahiyat'ın Yayınları arasındaydı. Şaft mıydı bu İslam hukuku?
Şaht.
Şaft.
Joseph Schacht.
Evet. Ki onda ben yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir cümle kullanıyor. İslam hukuku dediğimiz şey %85'i Arap'ın örfü, adeti, onun üzerinden ortaya çıkan hükümler diyor.
Yani onun için Maturidiler mesela Hanefiler, daha çok Maturidi demeyelim çünkü bir Hanefi mezhebi fıkıh mezhebi olarak da bir kolu var. Maturidi de bir usulcüdür.
Hı hı.
Sonradan ortaya çıkan ama önce Ebu Hanife var. Onlar bir şeyin uygulama bulabilmesi için şer'i olması gerektiği ön şartını ön şart olarak kabul etmezler.
Hı.
Şer'i demezler. Ne derler?
Çok önemli. Hı hı.
Meşru olsun yeter.
Hı.
Meşru demek aklınızla üretebilirsiniz.
Hı.
Kendi örfünüzde öyle olabilir.
Maruf belki.
Maruf olabilir ama şer'i olana, yani Kur'an'ın ahlaki konseptine, ahlak dünyasına aykırı olmayacak.
Hı hı.
Şimdi Kur'an'da illadı, Kur'an'da ve sünnette bulunacak dediğiniz zaman şer'idir.
Hı.
Hayır, aykırı olmama ilkesi dediğiniz zaman inanılmaz geniş bir alan yaratıyorsunuz.
İbaha alanı dediğimiz ki çok da güzel değil mi?
Ha, İbaheler alanı kim üretecek oradaki düşünceyi?
İbaha alanı geniştir, dairesi geniştir. Hı hı.
Sen üreteceksin, ben üreteceğim. Bugün insan üretecek. Peki ürettiği şey şer'i, yani şeriat mı? Hayır. Peki dini mi bunlar? Evet, dini. Yani Kur'an'da yok, sünnet uygulaması yok.
Hı hı.
Ama sen ürettin ama Kur'an'a aykırı değil diyor. Şimdi alanı görüyor musunuz?
Çok güzel.
Bu alanı ya böyle ulema böyle tartışmış ağırlıkla. Sonradan işin içerisine ideolojiler girince bu ikisini nasıl karşı karşıya getiririz ve çatıştırırız'a geldik.
Ya ideolojik diyebilir miyiz hocam bu tartışmaların aslında temelinde yatan?
Yani şu anda bu tartışma politik, bu tartışma politik demeyelim.
Hı hı.
Bu tartışma ideolojik tartışmadır. Çünkü politikanın görevi kavga eden unsurları, yani etnik temelde, geneli söylüyorum.
Hı.
Politika dediğiniz şey etnik olarak tartıştığınızda, dini olarak tartıştığınızda aşamadığınız ne varsa onu aşma sanatının adı politikadır.
Hı. Çok güzel. Evet.
Yani diyelim ki burada etnik gruplar tartışıyor. Biz yeni bir devlet kurduk, bağımsızlık kazandık. Farklı etnik kökende insanlar var ve kavga ediyoruz. Farklı dini kökende insanlar var, kavga ediyor. Politika bunları aşan, bu kavgaların üstünde yeni bir yaşam felsefesi ve kalıbı üretmeye çalışan aygıttır. Onun için çok değerlidir.
Hı.
Tartışmaların büyük bir kısmını biz politik tartışma olarak aldığımız zaman müzakere ederiz, konuşuruz. Bir üçüncü yol arayışına gideriz. Ama etnik temelde, dini temelde aldığımızda bu ikili kavga ebediyen devam eder.
Hı.
Onun için diyorum bu bir ideolojik kavgadır, politik bir kavga değil.
Evet.
Politika bu işe el atsa bunu aşar. Aşması gerektiğini bilir çünkü birlikte yaşam felsefesi üretecek. Hülasa buradaki din ve şeriat ayrımını Hanefi Maturidi geleneği takip ederek ben bu ayrım var.
Din, bütün dinlerin ahlakla özdeşleştirdiğiniz zaman bütün ahlaki kabullerin, bütün akli, rasyonel kabullerin aynı kase içerisinde olduğunu, din, ahlak, rasyonalite birbirine eşittir. Birbirini destekler.
Çok güzel.
Bu ahlaki çerçeveye aldığımız varlığımızı koruyacak mekanizmaları, yani şeriatte, hukukte, law de, ne dersen de bunu, adını ne koyarsan koy.
Hı hı.
Yaşamın devamı için bunlar lazım. Bu lazım olanlar işte mecellede var.
Ben diyecektim tam.
Ben tam siz diyecektiniz, <laughs> fark ettim onu.
Evet.
Ezmanın tagayyürü ile ahkamın tagayyürü inkar olunamaz diyor.
Ahkamı. Evet. Yani zamanın değişmesiyle, koşulların değişmesiyle.
Yani zaman değiştiğince, ya zaman bu, şimdi bunu söyleyince şöyle itiraz gelecek.
Evet.
Aha, zamana göre her şeyi böyle değiştirecek miyiz?
Tipik cümledir.
Ya yani çok çok bu işler öyle değil.
Evet.
Yani iyi niyetinizi, samimiyetinizi muhafaza edin. Hayatın çok değerli olduğunu, o hayatta nefes alıp veren insanların Allah'ın bu dünyada birer emaneti olduğunu bilin. Ve hayatın aktığı o bir önceki programda söylediğim, yani Hegel'i biz çok yüceltiyoruz. Tarih nereye akıyor? Özgürlüğe doğru akıyor. Biz söyledik, harir kelimesini Kur'an-ı Kerim kullanıyor.
Ya evet, çok güzel bir örnekti hocam.
Cennette giyeceğiniz ipekler var diyor.
Hı hı.
Sen orada takılabilirsin ya da dersin ki ipek kelimesi, harir kelimesi aynı zamanda hürriyeti içerir. Yani öyle bir varlık alanı, yaşam alanı yaratın ki bu dünyada bütün insanlar kendilerini özgür hissetsinler. Bu şu demek, sekülerliğin dine de şeriata da karşı çıktığı iki kelimemiz vardı.
Hı hı.
İnsanın yetkinleşmesini ve özgürleşmesini engelliyor din.
Hı hı.
Ben de tam tersini söylüyorum burada. Din insanın yetkinleşmesini ve özgürleşmesini ana hedef olarak koyuyor.
Hı hı.
Farabi'nin Fusulül Medenisinde, El Medinetül Fazılası'nda niye toplu halde yaşarız sorusuna verdiği cevap bu. Yetkinleşmek için birbirimizin fazlalıklarından, erdemlerinden, fazıl kelimesi fazlalık, erdem demek. Erdemlerimizden yararlanıp daha iyileşelim diye bir arada yaşıyoruz. Bunu söylerken aynı zamanda hem siyaset yapıyor hem de o siyaseti kuran, yöneten kişiyi, reisi yani, reis dediği devletin reisini peygamber olarak görüyor Farabi. Yani Eflatun'un filozofu, devletindeki filozof, yöneten erdemli kişi Farabi'de peygamberdir. Peygamber kimdir? Erdemlerin mekârim-i ahlak dediğimiz, herkese erişmesini istediğimiz o ahlaki erdemleri herkes için istediğiniz için mekarimdir. Yani kerem karşılıklılık içerdiği için mekarimdir.
Çok güzel.
Sadece benim iyiliğim değil. Benim iyiliğim, yani adalet eşitliğin ön şartıdır. Eşit olabilmemiz için önce adalet fikrine sahip olmamız lazım. Bu iki kelime eşit ama adalet önce gelir.
Aynı şekilde din önce gelir. Ahlaki bir çerçeve var. Bunu korumak için bu yasa lazım. Ama bu yasa bugün böyle, yarın böyle. Kim düzenleyecek bunu? Sen ben düzenleyeceğiz. İlahi olan düzenlediyse, ondaki değişiklik gerekiyorsa, o maksadı, amacı dikkate alarak sen bunda bir içtihada gidersen, bir içtihadi nesh dediği Maturidi'nin gidersen, örfi nesh dediği, yani uygulamayı değiştirebilirsin insan olarak. Çünkü seni ilgilendiriyor. Bunu yaptığın zaman dine, imana bir ters bir şey yapmış olmuyorsun. Bence ilahi amaca uygun olan bir şey yapıyorsun. Bu alanı ideolojik bir tartışma alanının dışına çıkardığınızda bence tartışma biraz rahatlayacak. Türkiye kamuoyunun bu mantıktan, yani bana sorarsanız şu anki bu bildirgeler de, arkadaşların yayınladığı bildirgede, Diyanet'in ona yaptığı, verdiği cevap da kendi mevzilerinde, mevzilerden yapılan, oysa o mevzilerden bir çıkıp o Habermas'taki diskur, ortak diskur, iletişim ve ya üç şey yani.
Cevabı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Ortak kelime. Yani orada evet.
Ben oradayım. Habermas o konuda hak veriyorum.
Hı hı.
Seküler bir çözümleme olarak onun ortak akıl, reason, diskur, yani bir söylem ve o diskuru yaratacak bir iletişim.
Hı hı.
Bu üçü ne bence
Acil bence eylem planı olarak tüm ilahiyat fakülteleri bunu masaya yatırmalı diye düşünüyorum hocam ben de.
bütün <laughs> bizim kamuoyunun buna ihtiyacı her konuda aslında.
Her konuda aslında.
Her konuda. Bu alışkanlığı her konuda geliştirmek lazım.
Evet. Evet. Ama yani bu akademi dünyasının bu diskuru oluşturma noktasında geciktiğini söyleyebiliriz. Belki oradan hareketle de bu denli sert tartışmalara tanık olabiliyoruz.
Sert tartışmalara evet yani ben.
Ama yani geleneğimiz o kadar güzel ortaya koymuş ki hocam. Yani akliyat dediği bu Hanefe'nin ifadesiyle o akıl ve ahlak temelli olan tüm ilkeleri din olarak zaten kabul edip hemen onun karşısında yer alan her şeyi o şeriat bağlamında ele almak ve oradan hareketle o gün öyle denilmiş ama bugün bu başka türlü düşünülebilir demenin rahatlığıyla biz bunları çok rahat ikisinin tefrikini yapabilirdik.
Yani şöyle belki son söz olarak kendi adıma son söz olarak şunu söyleyebilirim. Yani Türkiye'de din karşıtlığını makul temelleri var. Din diye algıladığı şey birkaç kişinin tavrı, tutumu, sözü olarak paranteze alındığı için din dediğiniz bu diyor.
Ha, evet, mesele bu hocam. Hı hı.
O söylediğine ben de karşı çıkıyorum, diğeri de karşı çıkıyor.
Evet,
Ya Diyanet de karşı çıkıyor ona, diğeri de karşı çıkıyor gerçekten.
aslında evet.
Ya o din değil.
Evet, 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 din değil.
O adamın o ağzından çıkanın bir defa ahlaken onu konuşmak, bir nezaketen onu din olarak söylediği şeyi ağza almak nezakete bile aykırı.
Şahıslardan hareketle. Değil mi? Değil mi?
Anlatabiliyor muyum?
Çok güzel hocam.
Ama yapacak bir şey yok.
Yani din, benim de kafamda dindar zariftir, üslubu güzeldir, Değil mi?
O
Ötekileştirmeyendir. En önce keşke bunları öne çıkartabilmiş olsaydık.
Evet yani onu evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel ortaya çıktı din ve şeriat farkı.
Siz de sağ olun.
İyi ki varsınız.
Siz de sağ olun.
Efendim programımızın sonuna geldik. Din ve şeriat farkını bugün konuştuk kıymetli hocamla. Bir başka programda buluşuncaya değin hoşça kalın.